Hiç izlediniz mi bilmiyorum ama en heyecanlı araba yarışlarından biri Amerika Birleşik Devletleri'nde çok popüler NASCAR. Araç sayısı çok, hız en sonda ve pist küçük. Dolayısıyla daha etabın ilk dakikalarında aynı anda onlarca aracın paramparça olabildiği, yüksek hızla zafere koşan araçların aniden alev topuna dönüşebildiği bir yarış NASCAR. Tabii o çılgın yarışta kazalar da kaçınılmaz dediğimiz gibi.
Corner gets loose. Erik Jones is underneath him. Big impact.
Onlarca araç paramparça oldu. Bitişe koşan arabalar bir anda alev topuna döndü. Çılgın rekabetin adresi NASCAR yarışlarıydı.
Flames underneath the hood of Martin Truex Jr.'s car.
Amerika Birleşik Devletleri'nde düzenlenen NASCAR yarışlarına yine bu kaza görüntüleri damga vurdu.
Corner gets loose. Erik Jones is underneath him. Big impact.
Sıra sıra dizilen araçlar start verilmesiyle gaza yüklendi. NASCAR pilotları büyük bir heyecanla asfaltın tozunu attırdı.
Green flags in the air.
Kimi virajı süzüle süzüle aldı, kimi de kontrolünü kaybedip duvara tosladı.
Kyle Busch slides and does the 78. They both go up into the wall through turn one. Caution.
Tabi zincirleme kazalarda kaçınılmaz oldu.
Loose. Erik Jones is underneath him. Big impact.
Kaza yapan bir başka araç adeta alev topuna döndü.
Flames underneath the hood of Martin Truex Jr.'s car.
Sürücüsü ise o duman kapanının içinden işte böyle kurtuldu.
He jumps out of it
Bir başka yarışmacının arabası da alevlere teslim oldu. Yarışmacı olayın şoku içinde bir süre aracında bekledi, ardından üzüntüyle camdan çıktı.
from underneath the hood.
Nefes kesen yarıştan geriye işte bu adrenalin dolu görüntüler kaldı.
Gets loose. Erik Jones is underneath him. Big impact.